Ben kusacağım. Çok ciddi söylüyorum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün en garip, en iğrenç mukbang videolarını izleyeceğiz. İnanılmaz iğrenç videolar var söyleyeyim. Bu videoyu sonuna kadar izleyen bu arada bordo berelidir. Bak çok ciddi söylüyorum. Bu videoyu sonuna kadar izleyen yorumlara kesinlikle yazsın. Bakalım kim sonuna kadar dayanabilecek bu videoya benle beraber. Bu arada 28 Eylül'de yeni şarkım çıkıyor biliyorsunuz. İlk şarkım, yeni şarkım demeyeyim de ilk şarkım çıkıyor. 28 Eylül'de hepinizi bu kanala bekliyorum. Emre Özdemir Yarınım Ol başlıklı şarkım 28 Eylül'de yayında, haberiniz olsun. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet. Yani izlerken küfür edeceğiniz, midenizin bulanacağı bir video. Gözünü kaçırmama challenge olsun bu bence. Çünkü izlerken bir tuhaf oluyorum ben şu an. İğrenç kadın. Benle beraber sonuna kadar dayanın lütfen bak. Beni yalnız bırakmıyorsunuz. Bu videoyu sonuna kadar hep birlikte izliyoruz. Abi bu nasıl bir iğrençlik bu arada ya? Acaba sırf video için mi yiyorlar yoksa yerken zevk mi alıyorlar? Bir de gülüyor ya. Bir şey diyeyim mi? Şu videoları görünce şükürler olsun ki Müslümanım diyorum bak tekrar tekrar. Allah belanı vermesin. Ya bu nasıl bir iğrençlik ya? Dayanamıyorum ben. Ben dayanamıyorum. Bence videoyu 3. dakikasında 4. dakikasında bitirelim. Ne diyorsunuz? Daha bunlar bir şey değil. Ne iğrenç yemekler var daha ya. Bak çocuğa bile yedirmişler. Küçücük çocuğa bile yedirmişler. Sonra bu çocuktan büyüyünce profesör olmasını isteyin. Bok olur.
Bak çocuk bile beğenmedi. Ne yediriyorsunuz bana? Allah'ın belaları diyor şu an çocuk. Ya Allah kahretmesin ya. Ya bu ne? Yedikleri şeyi de bilmiyorum ben. Ne bu yedikleri? Bir de sosa falan bandırıyor. Oğlum iğrenç, yemin ederim iğrenç ya. İçim dışıma çıkıyor şu an. Bir de şu ses çıkıyor ya. <laughs> Bak ses ayrı rahatsız edici. Yediği yemek daha beter yani. O kadar. Bak ya bu iğrenç ya. Allah kahretsin ya sizi. Yemin ederim ya. Bunları yiyenler inşallah bu videoya verdiğim tepkiyi görürler. Kendilerinin ne kadar iğrenç bir insan olduklarını bir daha izlerler burada. Virüs bunların yüzünden yayılıyor zaten. Şu yedikleri şeylere baksana. Hiç ayırt etmiyorlar abi yiyecekleri şeyleri ya. Video açık dursun, biraz Instagram'da takılalım hadi. <laughs> Bu arada Instagram hesabım Emre Özdemir de buradan takip etmeyi unutmayın. <laughs> Bak şu dakikaya kadar dayanabilene bile helal olsun. Bak çok ciddi söylüyorum. Herkes videoyu izlerken dayanabildiği dakikaya, yani izleyebildiği dakikaya kadar yoruma yazsın. Yani şu kadara kadar dayanabildim diye yorumlara kesinlikle bunu belirtmeyi unutmayın.
Bir şey diyeceğim. Bunun içinde ne var gerçekten bak. Yedikleri şeyin ne olduğunu çok merak ediyorum ya. İştahla yiyorlar bir de. Allah'ım bir de sosa falan batırıyor. Şu an yemin ederim şaşkınlıkla izliyorum yani. İçinden çıkarttığı şeyi gördünüz değil mi? Bu video bittikten sonra burada ne yediklerini araştıracağım. Eğer ne yediklerini bilen varsa yoruma yazsın. Ben bütün yorumlara zaten kalp atacağım, haberiniz olsun. Bu yedikleri şey ne abi? Bunu araştırmam gerekiyor. Bu kadar iştahla yedikleri, sevdikleri şey ne yani? Şuna baksana. Ya şu iğrenç şurası ya. Şu kısım çok iğrenç abi. Ben kusacağım. Çok ciddi söylüyorum. Var mı hala dayanabilen? Bakalım benle beraber videonun sonuna kadar kimler gidebiliyor? Çok merak ediyorum şu an. Ya yemin ederim iğrençsiniz ya. Hayır hayır, onu yeme, Allah kahretmesin. Oğlum o şey sos değil mi üzerindeki, kan falan değil değil mi? Bunlar onu da yer. Çıldıracağım. Hayır.
Bak yine çocuğa yediriyorlar ya. Söyleyeceğim lafı da unuttum bu arada. Allah seni bildiği gibi yapsın. Yemin ederim Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ne zaman bitiyor oğlum bu video? <laughs> Evet, genel olarak Çinliler yemeği çok seven bir insan. Kendileri çok seviyorlar yemeği. <clears throat> Ama olay şu. Her buldukları yemeği yiyorlar yani. Yani yemek olmasa bile yiyorlar onu yani. Her türlü şey yiyorlar abi, hiç ayırt etmiyorlar yani.